Efendim, milyon dolarlık vurgun yapan Çiftlik Bank CEO'su Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın ilk kez konuştu. Cezaevinden avukatı aracılığıyla çarpıcı bir mektup gönderdi ve mektuba bir de son halinin fotoğrafını iliştirdi. 30 kilo verdiğini duyurdu.
Lakabı Tosuncuk'tu. Demir parmaklıklar ardında tabiri caizse kuzucuğa döndü. Çiftlik Bank vurguncusu Mehmet Aydın cezaevinde 30 kilo verdi. 75 bin yıldan fazla hapis sistemiyle yargılanan, 2,5 yıldır Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Çiftlik Bank'ın CEO'su Mehmet Aydın ilk kez konuştu. Avukatı aracılığıyla bir fotoğraf ve mektup gönderdi.
Ben eski ben olamam, elim elimden uzaksa.
Yüzlerce kişiyi mağdur etmesine rağmen tek pişmanlığının evlenmek olduğunu söyledi. Bir de kurduğu saadet zincirinin adı için keşke Çiftlik Bank koymasaydım dedi.
Ben Mehmet Aydın. Bilindiği gibi Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim.
Bu kadar insanın vebali benim üzerimde değil diyen Mehmet Aydın mektubunda iki katlı koğuşta tek başına kaldığını, imkanlarının çok iyi olduğunu belirtti. Spor yapıp 30 kilo verdiğini bu fotoğrafla ispatladı.
Ben daha fazla uzatmam, sen arabasından inerken.
2028'de serbest kalacağının planlarını yapan Çiftlik Bank vurguncusu ya Mars'a taşınacağını ya da e-ticaret işi yapacağını duyurdu.
Arasam da soluksuzca seni bugün de bulamadım.
Avukatı Mehmet Keske de mağdurların zararını karşılayacak mal varlığı olduğunu bir kez daha hatırlattı.